Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün AirPods Max inceliyoruz. Hadi başlayalım. Şöyle eldivenlerini çıkardım. Şöyle çıkarıyoruz. Şöyle zaten kendiliğinden şey kapaklarımız düşüyor. Ben bunları da yanına alıyoruz ve bağlıyoruz. Evet, bağlandı arkadaşlar. Şimdi mesela ne açayım? Yoruma açmamı istediğiniz bir şarkı yazıp bana söylerseniz çok mutlu olurum. Yani yoruma yazıp bana istediğiniz şarkıyı söyleyin. Ben videosunu çekeceğim onun ve size atacağım. Bu kulaklık gene. Şimdi başlıyoruz. Bir dakika sesini şey yapayım. Tamam. Evet arkadaşlar, oluyor. Videomuzu burada sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Hepinize iyi akşamlar. Şu anda burada saat on. onda bu videoyu çekiyorum. Size videoyu yetiştirebilmek için hasta hasta halimle. Evet, şimdi videoma abone olup beğenmeyi unutmayın. Eğer siz abone olup beğendiğinizi anlatabilirseniz beğenilerinizle ben böyle videoları daha sık çekmeye başlarım. Hepinize iyi akşamlar. Bay bay. Çak beşlik.